Merhabalar, ben Sinem OĞİŞ. Yaşar Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunuyum. Bugün mezuniyetimiz var ve ben bölümümü üçüncülükle bitiriyorum. Çocukluğumdan beri hayalim avukat olmaktı ve eminim ki sizlerin de bu tür hayalleri vardır. Üniversitemizin eğitim imkanlarına baktığımızda bu imkanların diğer üniversitelerden çok daha yüksekte tutulmuş olduğunu görüyoruz. Örneğin ben bu dört sene içerisinde birçok sosyal faaliyette bulundum. Dans topluluğu, tiyatro topluluğu ve sualtı topluluğuna katıldım. Ve bu alanda çok farklı arkadaşlıklar edindim, çok farklı şeyler öğrendim. Yaşar Üniversitesi'nde öğrencilerin kendi istekleriyle kurmuş oldukları topluluklar var. Ve bu topluluklar bahsettiğim gibi öğrencilerin hobilerini, iş hayatına yönelmelerine imkan sağlıyor. Yaşar Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğrencilerin kurmuş olduğu hukuk topluluğu mevcut ve bu dört sene içerisinde hukuk topluluğu sayesinde birçok değerli insan tanıma fırsatı bulunmuş ve bu alanımızda farklı aktivitelere katılma imkanı bulmuş olmaktayız. Yaşar Üniversitesi sizleri sadece mühendis, mimar ya da avukat olarak yetiştirmekle kalmayıp bundan sonra farkınızı ortaya koyabilecek bireyler olarak yetişmenizi sağlıyor. Yaşar Üniversitesi'nin sosyal özgürlükçü üniversite ortamı ve yüksek eğitim kalitesi sizin ileride bilgiye ulaşabilen ve sorgulayabilen bireyler olarak yetişmenizi sağlayacak. Aday öğrencilere şimdiden başarılar diliyorum ve dört senelerini dolu dolu, başarılı bir şekilde geçirmelerini ümit ediyorum. Yaşarlı olmak bir ayrıcalıktır.